Eyes in the sky, gazing far into the night.
Merhaba dostlar, ben Yiğithan Yiğit. Bugün sizlerle yepyeni video ve yepyeni içerikle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün para ödüllü sektirme yarışması yapacağız. Gördüğünüz gibi elimde bir tane top var. Her sektirme 1 lira. Yani her topu bir defa sektirene 1 lira vereceğiz. Bakalım bugün şanslı kişiler kim çıkacak karşımıza? İzliyoruz arkadaşlar. Devam edelim.
Baby, won't you let the light shine through?
Evet arkadaşlar, gönüllü bir arkadaşımız daha var. Şanslı kişi kendisi de sektirmek istedi. Dediğim gibi her sektirme 1 lira. Topu veriyorum şimdi kendisine. Başlıyoruz, sendeyiz. 1, 2, 3, 4, 5. <laughs> Bir daha denemek ister misin?
Yok, teşekkür.
Sana ben bir şans daha vereyim. <laughs> Sana bir şans daha vereyim kardeşim. Belki 5'in üstüne çıkabilirsin. 10 yapabilirsin. Benim gönlümden sana 10 lira vermek var belki. Bir daha sektirelim.
Çan.
Batuhan. Batuhan kardeşimizle ikinci şansımızı devam ediyoruz. Buyur kardeşim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Olsun, 7 sektirdin. Bir öncekisinde 5 sektirmiştin. Güzel oldu aslında.
Aynen.
Kardeşimiz 7 sektirdi. Kendisinin 7 lirayı veriyoruz. Şöyle 1, 3, 4, 5, 6, 7. Kardeşim 7 lirayı vereyim şöyle sana.
Teşekkür ederim.
Kazanmış oldun bizden. Ben teşekkür ederim. Ayağına sağlık kardeşim. Bakalım kaç sektirecek? Kardeşim buyur. Daha önce kaç sektiriyordun?
1, 2.
<laughs> Süper.
<laughs> Belki 3 olur.
Belki fazlasını da sektirebilirsin.
<laughs> Tamam.
Belki fazlası da olabilir. 1, 2, 3, 4. 4 sektirdi, güzel. Şimdi bir şans daha veriyoruz kardeşimize ve ikincisini sektiriyor kendisi. Buyur kardeşim. 1, 2, 3. <laughs> Tamam. Güzeldi. Daha fazla kameramız gitmeden. <laughs> Şaka yapıyorum tabii.
Evet.
Şimdi az önce 3 sektirdi. Bir öncekisinde de 4 sektirdi kendisi. Biz kendisine 4 lira veriyoruz kardeşimize.
O zaman 4 lira veriyorum.
1, 2, 3, 4. Kardeşim bizden 4 lira kazanmış oldun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Güle güle harca.
İyi yayınlar.
<laughs> Evet, sektirme yarışmamıza devam ediyoruz arkadaşlar. Her sektirme 1 lira dediğim gibi. Önümüzde bir kardeşimiz geçiyor. Kardeşim bakar mısın? Her sektirme 1 lira. Katılmak ister misin?
Tamam. Basket oynayacaktım. Para lazımdı.
<laughs> Para mı lazımdı? Çok iyi oldu o zaman. Sana iyi denk gelmemiz çok çok iyi oldu. Her sektirme 1 lira kardeşim. Kaç sektirebiliyorsun?
5-6 anca o kadar bile olmaz.
Baştan söyleyeyim, çok sektirme, fazla bütçeyle gelmedik yanımıza. Topu şu an sana veriyorum. Seni izliyoruz kardeşim. Bakalım kaç sektireceksin. Sendeyiz kardeşim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Güzel. Bravo kardeşim. 9 sektirdim. Sana şu an 9 liranı veriyorum. İkinciyi denemek istersen ikinci şansını da deneyebiliriz.
Yok, gerek yok.
<laughs> 9 lira iyi. <laughs> Şimdi kardeşim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bizden 9 lira para kazanmış oldun. Zaten para ihtiyacım var dedim.
Aynen.
Kardeşim ayağına sağlık. Başlıyoruz. Buyur kardeşim.
<clears throat> Fark etmez.
Yere vurayım mı abi?
Yani sektir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. <laughs> Süper. Güzel sektirdi kendisi. 14 sektirdi. Kardeşim sektirmek istiyor musun tekrar ikinci şansını?
Olur.
Ha?
Olur.
Tamam. Ama bakalım kaç sektirecek? Topu veriyorum kendisine. Kardeşim ikinci denemeni yapıyorsun. Nasıl başlamak istiyorsan öyle başlayabilirsin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Hadi bir tane de ben vurdum. 17 oldu. Bir tane de 17.
20 lira ver abi.
Ben sana düz 20 lira vereyim kardeşim.
Tamam.
Bizden tam 20 lira para kazanmış oldun. Kardeşimize 20 lirayı veriyoruz.
Yiğithan abi bir numara.
Eyvallah kardeşim. Güle güle harca parayı.
Teşekkürler abi.
Eyvallah, sağ olasın.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.
Her sektirme 1 lira. Şimdi topu kardeşimize veriyoruz. Buyur kardeşim.
İnşallah geçerim.
Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Kardeşimiz tam 40 sektirdi arkadaşlar. Kendisine 40 lira vereceğiz. Kardeşimiz 40 sektirdi.
40 lira kazandım.
40 lirayı vereceğiz kardeşimize.
Bir yemek yiyeceğim şimdi. Yok.
Evet, 10, 20, 30, 40 lira. Kardeşimiz tam bizden 40 lira para kazanmış oldu.
Bakın.
Kendisine 40 lirayı da veriyorum kardeşim.
Alkışlıyoruz.
Gel gel.
Abi o daha gelmez abi.
Adama bak ya. Tam 40 lira para aldı bizden.
Eyes in the sky, gazing far into the night.
Nasıl, güzel mi?
I raise my hand to the fire.
Evet, şimdi bu tarafa geldik arkadaşlar. Az önce atın üzerindeki küçük kardeşimiz videonun başında yanımıza geldi. Abi dedi, ben de dedi sektirmek istiyorum, videoya çıkmak istiyorum dedi. Çok rica edince o küçük kardeşimizi kırmak istemedik. Şimdi kendisi ata biniyor. Attan indikten sonra kendisiyle de bir çekim yapacağız. Aynı zamanda biz top sektireceğiz. Bakalım kaç sektirecek. Onu bekliyoruz.
Evet, küçük kardeşimizi bekliyorduk. Kendisi geldi. Şimdi kendisiyle de çekim yapacağız. İsim neydi güzel kardeşim?
Ayberk abi.
Ayberk. Ayberk.
Ayberk.
Ayberk. Seni bekledik biliyorsun. Sana da söz vermiştik.
Evet.
Nasıl ata bindin, güzel mi at?
Güzel.
Beğendin mi?
Tur bindi. Abi 3 tur bindi.
İki tur bindin. Evet, güzeldi. Tamam, şimdi biliyorsun para ödülü sektirme yarışması yapıyoruz.
Biliyorum abi.
Tamam mı? Artık kaç sektirirsen?
Rekor kaçtı?
Rekordu ama 8.
8 mi? Tamam, artık kaç sektirirsen sana o kadar para vereceğiz, tamam mı? Al bakalım. Ver. Hadi bakalım kaç sektireceksin? 1, 2, 3. Tamam. Tamam. Nerede sektirmek istiyorsun?
Gel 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 gel.
Tamam, burada sektirmek istiyormuş kendisi. Gel. Burada mı?
Geç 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 gölgeye geç.
Evet abi.
Düz yere geç, düz yere.
Gel bu tarafa gel.
Tamam, 5 lira çekeriz.
Tamam. Hadi. 1, 2, 3, 4. Olsun. Tamam, 4 sektirdin. Topu al gel. 4 sektirdin bizden.
Evet.
Sana ben yakışıklı olduğun için 1 lira da fazla veriyorum. 5 lira vereceğim, tamam mı? 2, 3, 4, tam da 5 lira çıktı. Güle güle harca, tamam mı? Sakız alırsın bize.
El salla, topu ver.
Ay çok teşekkür ederim.
Topu ver. El salla.
Kameraya da el salla, gel. Evet, şimdi bayan bir arkadaşımız var. Kendisi de top sektirmek istedi. Topu veriyoruz kendisine. Bakalım kaç sektirecek. Şöyle vereyim ben topu size.
Teşekkür ederim.
Başlayabiliriz. Buyurun. 1, 2, 3. O güzel. Bir şans daha.
Bir daha.
<laughs> Olsun, fena değil aslında. Bir şans daha veriyorum kendisine.
Tamam. Bir daha.
Bakalım kaç sektirecek.
Gene 3 olsun, 5 lira.
Tamam bakalım. Buyurun.
Hazır mısınız?
Hazırız. Sen hazırsan.
1, 2, 3.
Tamam, 2.
<laughs>
Tam 5 oldu. Toplam 5 oldu.
Tamam. 2 şans verdi kendisine. İlkinde 3 sektirdi. İkincisinde 2 sektirdi. Biz kendisini kırmıyoruz. Düz hesap 5 lira veriyoruz kendisine. Şöyle takdim edelim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kameraya el sallar mısınız?
Görüşürüz.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Bakalım ben kaç sektireceğim. Başlıyoruz. Onu geçemiyorum ama. Şöyle vereyim mikrofonu. Rahat sektireyim.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you?
40 sektirdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 40 sektirdim. <laughs> İlk defa yapıyorum bu arada bunu. Normalde videodan önce falan sektiriyordum ama onu geçemiyordum. Videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.